Selamlar herkese, yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayız. Bölümümüzde Killjoy'un Ascent haritası üzerindeki kurulumlarından bahsedeceğim. Yanımda da Frey var. Hoş geldin Frey.
Hoş bulduk, merhaba.
Birinci kurulumumuza gelecek olursak, bu kurulumlar gerçekten e, site'de oynayan bir Killjoy'un site'ı fazlasıyla savunabileceğini, bir o kadar da çıkarabildiği kadar kill çıkarabileceği tarzda kurulumlar olacak. E, taretimizi tam olarak şu en tepeye koyacağız.
Gözcü yerleştiriliyor.
Alarm botlarımızdan bir tanesini buraya, sarma bombalarımızdan bir tanesini ise tam olarak bu noktaya koyacağız.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Bir diğeri ise şu noktalarda kalabilir. Bu zaten erken olarak tespitlenmeyecek.
Sarmal bomba yolda.
Frey normal olarak buraya gelecek. Secure gelmesi veya koşması mühim değil. Hemen olayı nasıl işlediğini göstereceğim sizlere.
Buldum.
Alarm botuna yakalandığı anda aynı anda sarmal bombayı da açıyorsunuz.
Sarmal bomba taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı.
Diğer yandan bunu da tabii ki de açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan bir oyuncu tabii ki de sağda kurtulabilir ama ölme de olasılığı var ki ölmese bile inanın çok fazla damage yiyecek. Çünkü sadece alarm botunun vermiş olduğu savunmasız bırakma etkisi, bir yandan taretin ateş etmesi, bir yandansa tabii ki de sarmal bombaların vurması fazlasıyla damage atacaktır. Bu sizin piklemediğiniz haliniz ve sizin aynı anda bu durum yaşanırken bir de piklediğiniz hali var. Hemen ondan da bahsedeyim sizlere.
Taret gitti.
Yine aynı şekilde kurulumumuzu yapalım.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Ops, bunu bir tık kötü attım sanki.
Sarmal bomba...
Diğerini ise şöyle alacağım.
Sarmal bomba yolda.
Hazırsanız başlıyoruz. Taretin kontağıyla birlikte
Buldum. Taretimiz gitti. Deflerin oldu.
bu şekilde de aynı anda oynayabilirsiniz. Bu da bayağı etkili olacaktır veya herhangi bir yerden de tabii ki de pikleyebilirsiniz. Zaten savunmasız kalan oyuncu için bir mermi neredeyse atmanız yeterli olacaktır. Belki iki mermi. Ve diğer oyuncular da aynı anda pushluyorsa tabii ki de onlar da bu durumdan etkilenecektir. Ee, daha farklı kuruluma gelecek olursam
Taret gitti.
yine taretimizi buraya koyuyoruz. Alarm botumuzu buraya bırakıyoruz.
Alarm botu kuruluyor.
Sarmal bombamızı da aynı şekilde yanına bırakıyoruz.
Sarmal bomba yolda.
Bir diğerini ise tam olarak şuraya bırakıyoruz.
Sarmal bomba yolda.
Bundaysa, bundaysa yine short'tan oynayan oyuncular olduğu zaman herhangi bir yerde spotlanabilirsiniz. Yani bu taret short'tan gelenler varsa zaten öncelik olarak short'a bakacak. Sonrasında o oyuncular oynarken aynı anda oynadığı anda aynı şekilde alarm botu ve sarmalınızı patlatabilirsiniz.
Bu sarmal bomba çıktı.
Buradan da pikleyebilirsiniz tabii ki de. Ama bunun şöyle bir olayı var. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Bu oyuncu tabii ki de short'a gelmeden önce Kırabilir buraya yaklaşmadan önce. Bunun etkilerinden bir tanesi şu. Burada oynayan bir oyuncunuz off angle'da oynasa, normal olarak da oynasa tetiklediği anda peekleyip vurmayı deneyebilir. Böyle bir avantajınız olabilir burada. Buradan oynayan oyuncuyu birazcık oynatabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında daha da bunun agresif olarak oynanmasını göstereceğim. Birazcık daha makine ile birlikte oynamak isterseniz şu şekilde bir dizayn yapabilirsiniz.
Sarmal bomba yolda.
Bu dizayndaysa hemen sizlere göstereceğim. Frey oynar mısın?
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Görmüş olduğunuz gibi. Bunda beklemeniz gereken tek şey alarm botunun tetiklenmesi. Alarm botu tetiklenmeden taretiniz zaten ateş ettiği anda şu angle'a geldiğinde o hemen hemen alarm botu te- tetiklenecektir. Aynı anda ortalama tetikleniyorlar arkadaşlar. Hatta birazcık daha alarm botunu şu taraflara doğru da atabilirsiniz. Ama yakına attığınız zaman duyacaktır oyuncu. Hani amacımız oyuncu bunu tam olarak duymadan aynı anda ikisine birden yakalanması şeklinde. Böyle kullanabilirsiniz. Ee, bir de pistol roundlarda kullanabileceğiniz inanılmaz işe yarayan bir taktik sizlere göstereceğim.
Botu geri çekiyorum.
Bunda ise alarm botunuzu böyle hayvan gibi görünecek şekilde buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ee, bundaki olay, hani buraya koymayın. Kesinlikle buraya koymayın. Çünkü buradan e, shoulder peek'le tık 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 kırabilirler ama birazcık daha yarı off angle alacak şekilde alarm e, taretinizi buraya koymanız ve sonrasında ise tabii ki de bununla birlikte varsa sarmalınız veya alarm botunuz, onları da şu kısma veya şu kısma, doğrudan bu kısma koymanız tabii ki de yeterli olacaktır.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda.
Şöyle ortaya atsam da olur. Bunda e, alarm botunun, pardon, taretin kontağıyla yine oynamanız gerekecek. İsterseniz alarm botunu da koyalım.
Alarm botu kuruluyor. Botu geri çekiyorum.
Bunu da şöyle koyabiliriz.
Alarm botu çıktı.
Bundaysa oyuncular oradan peeklemeye çalıştığı anda hem taretinizi yavaşlatacak, hem sizin sarmalı açma olasılığınız olacak, hem de taretiniz kırılmadan önce sarmalı açmasanız bile buradan peekleyip birkaç kill çıkartma olasılığınız ya da hasar verme olasılığınız, taretiniz kırıldığı anda oyuncular ilerlediği zaman alarm botunuz aktifleştiğinde bunu açıp aynı anda tekrardan size bir peek avantajı sağlayacaktır.
Ah, gitti taret. Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Yani bu sadece tek başınıza bile oynarken karşı takımı oldukça yavaşlatacak ve fazlasıyla hasar verebileceğiniz, hatta birden fazla da kill çıkarabileceğiniz bir taktik arkadaşlar. Sadece e, burada birazcık daha sakin oynayıp alarm botu ile birer peek sonrasında, e, taretle birer peek, sonrasında ise alarm botu ile birer peek almanız yeterli olacaktır. Ama buradaki önemli nokta alarm botunuzu böyle direkt oyuncunun gelip hop lak diye kırabileceği ya da görebileceği, duyabileceği noktalara atmamanız.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Ee, öncelikle birazcık daha kafasını taretle karıştırıp sonrasında atmanız veya daha gerilerden kullanıp oyuncular daha çok pushladığı zamanlarda böyle hiç beklemedikleri anlarda patlayacağı yerlere koymanız. Ve son olarak da A tarafında ee, Plant açısından kullanabileceğiniz noktalar var. Örnek veriyorum.
Sarmal bomba yolda.
Şu noktaya birazcık gizlemeniz gibi, çok gizlenmese bile, ya da şu noktaya kullanmanız gibi.
Sarmal bomba yolda.
Hani bunlar e, oyuncular plant attığı zamanlarda işinize fazla da yarayacak durumlar.
Buldum.
Alarm botunuzu böyle bir durumda tabii ki de şuraya sallayabilirsiniz.
Alarm botu kuruluyor.
Örnek veriyorum, bir oyuncu tam olarak buraya plant almaya çalıştı. Plant alan oyuncu geldiği zaman tabii ki de o sesi duyduğunuz zaman buradan sarmalınızı patlatabilirsiniz.
Sarmal bomba çıktı.
Veya e, buradaki box'lara plant almaya çalışan bir oyuncu varsa arkasında kaldığı için doğrudan ona bu etki edecektir.
Sarmal bomba
Ama bu sarmalları kullanırken tabii ki de alarm botlarınızı da kullanmanız sizin yararınıza olabilir arkadaşlar.
Bot dönüyor.
Yine buraya kullanabilirsiniz buradaki sarmal için.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Zaten buraya bomba kurmaya gelen bir oyuncu alarm botuna yakalandığı anda sarmalı da patlattığınızda çok fazla kaçış olasılığı kalmayacak. Çok fazla hasar yiyecektir. Ee, bu şekilde tiyolar bulunmakta. Sarmallardan aynı şekilde bir tanesini baitlemek adına eğer buraya koyacağını, kuracağını düşünüyorsanız birini tam olarak şuraya, diğerini ise şuraya yine aynı şekilde kullanabilirsiniz.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Bunun da ikili olarak fazla etkisi olacaktır. Ve tabii ki de alarm botunuzu da yine de e, kullanmaya çalışın bu kısımda arkadaşlar.
Bot dönüyor.
Artık o da size kalmış. Buraya, buraya, şuraya herhangi bir yere koymanız yeterli olacaktır.
Alarm botu çıktı.
Oraya bomba için kurmaya gelen bir oyuncu alarm botuna yakalandığı anda doğrudan sarmalları patlatmanızla birlikte ortadan kaybolacaktır veya fazlasıyla yavaşlatılacaktır.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı. Buldum.
B tarafına geçecek olursak, buradaki olaylarımızdan en basic olan, aslında basit olanlardan bir tanesi hemen alarm e, taretimizin buraya koyulması.
Gözcü yerleştiriliyor.
Alarm botumuzun birazcık daha şu çizginin hizasına, sarmallarımızdan birinin buraya, diğerinin ise tabii ki de belki birazcık daha buraya veya şuraya atılması.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Bu e, round'dan round'a değiştirebileceğiniz bir durum. Ama şuraya da tabii ki de koyabiliriz. Buraya da koyabiliriz. Şimdilik buraya koyacağım.
Sarmal bomba yolda.
E, bu kompta hemen Frey örnek veriyorum. Buradan gelen bir oyuncu buradan side'e doğru, doğru direkt oynamaya çalışırsa ateş etmeden etkisini göstermek istiyorum sizlere. İzleyelim.
Bul, sarmal bomba çıktı.
Gördüğünüz gibi. Öncelikle tarete yakalanıyor. Tarete yakalandığı anda alarm botunuz oyuncuyu yakaladığında taretten sonra o anda hemen sarmalınızı etkinleştirebilirsiniz. Ee, şöyle bir durum var. Hani belki neden sarmal o zaman alarm botun dibinde değil, tam böyle patladığı anda aynı anda altında sarmalınız oynamıyor diye düşünürseniz ee, alarm botunun birazcık görüş mesafesi var.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
Hani uzaktan hareket edebiliyor bildiğiniz üzere ve taret de yavaşlattığı için oyuncu hemen hemen burada sıkışıp kalıyor. O yüzden bu şekilde koymanız daha etkili olabilir ve bunun tabii ki de sizin de aynı anda pikleyeceğiniz versiyonunu deneyebilirsiniz. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Pikleyeceğiniz versiyonunda buradaki sarmalı doğrudan şuraya da alabilirsiniz.
Sarmal bomba yolda.
Frey oyna istersen.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Bu şekilde. Buradaki oyuncu buradan hasar yerken siz de aynı anda bu taraftan gelen oyunculara kar, oyuncuları karşılayabilirsiniz veya buradan toplu bir spreyle doğrudan oynayabilirsiniz. Ee, daha farklı bir spot olarak da e, burada durduğunuz zaman siz zaten burada görmeyecekler. Eliniz doğrudan F'de. Hatta şöyle bir daha göstereyim. Frey orada kalsın. Alarm botumuzu koydum.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Sarmalımızı koydum. Şu şekilde.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Buradan da taretinizin kontağıyla aynı anda oynayabilirsiniz. Bu şekilde. Ee, daha farklı bir stile geleceğim. Bu stilde sarmalınızı buraya koyuyorsunuz.
Botu geri çekiyorum.
Pardon, taretinizi buraya koyuyorsunuz.
Taret gitti.
Onun burada gayet güzel bir görüşü oluyor. <clears throat> Ve bu durumda tabii ki de bombalarınızdan birini şu şekilde, diğerinizi şuraya ve tabii ki de şuraya atabilirsiniz.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Bunu da hemen izleyelim. Oyuncu geldi durumunda ne oluyormuş? Öncelikle tarete yakalanıyor.
Buldum.
Sonrasında alarm botuna yakalanıyor. Aynı anda sarmalları patlatabiliyorsunuz. Tabii bunda ee, taret ateş etmeye başladığı anda sarmallarınızdan birini alarm botu patlamadan aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Tabii şuradan gelecek.
Burası.
Oradan gelmeyecek o oyuncu. Frey sağ tarafa geçsene.
Sarmal bomba yolda.
Burada bir sarmalınız var diyelim. Hemen oyuncu oynamaya başladı. Taretiniz gördü.
Sarmal bomba çıktı.
Aynı anda da bunu da aktifleştirebilirsiniz. Bu da hasar verecektir. Ve daha da ilerisi için alarm botunuzu burada kullanıp, bu mesafede kullanıp yine burada da bir tane sarmal bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Çünkü bu da hani hem buradaki sarmalınızdan kurtuldular hem taretinizden kurtuldular. Artık sahada doğru oynayacak olanlar için yeni bir sürpriz açığa çıkarma gibi. Hemen deneyelim. Frey tareti kırar mısın?
Ah, çekilin yolumdan.
Tamam, tareti kırdı. Site'a doğru oynayacak.
Buldum.
Alarm botumuzu yakaladı.
Sarmal bomba çıktı.
Sarmalı açtık. Yine orada da yeniden bir hasar olacaktır. Ee, daha farklısına gelecek olursam taretinizin yerini şu anda göstermeden sadece sarmallar ve alarm botları üzerinde duracağım. Alarm botlarınızdan birini buraya,
Alarm botu kuruluyor.
sarmalınızı da tam olarak buraya, şu noktaya atabilirsiniz.
Sarmal bomba yolda.
Burada da e, gelip marketin kapısını kapatmaya çalışan oyuncular için bir sürpriz yaratabilir. Oyuncu geldi, butona gitti, alarm botu yakaladığında aynı anda siz de bunu açabiliyorsunuz tabii ki de arkadaşlar.
Bu sarmal bomba çıktı.
Hatta sarmalınızı birazcık daha buraya da yakın atabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. E, taretin pozisyonuna gelecek olursak, bir de burada market taretimiz var. Bu taret de oldukça işe yarayan bir taret. Hemen sizlere göstereceğim. Tam olarak şu pozisyona koyuyorsunuz.
Taret gitti.
Frey, side'a doğru bir gider misin? Gördüğünüz gibi bu taretin spotu tam olarak bu şekilde. Bunun olayı arkadaşlar, örnek veriyorum. Yine siz burada oynuyorsunuz. Burada o kadar rahat oynayabilirsiniz ki, hani şöyle düşünün. Ee, taret oradan spotladı ve bu oyuncu hiçbir, hiçbir şekilde buraya bakmaz. Gerçekten bakmaz. O tareti kırmak için dönecektir. Buradan pikinizi alabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz. Veya daha farklı bir seçenek olarak taret aynı anda sıkarken yine buraya bir alarm botu, şuraya bir sarmal bırakmanız durumunda orada yine ortalığı karıştıracak bir düzen oluşturabilirsiniz.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Hemen şöyle gösterelim.
Buldum. Sarmal bomba çıktı. Taretimiz gitti.
Gördüğünüz gibi. Daha farklı bir düzenle gelmek gerekirse taretiniz burada kalabilir.
Gözcü.
Alarm botlarınızdan biri burada.
Alarm botu kuruluyor.
Sarmal bombanız da tam olarak şurada duracak şekilde.
Sarmal bomba yolda.
Olur da marketten gelen o, o oyuncular olursa, siz zaten burada cross'unuz var. Herhangi bir yerden cross tutuyorsunuz veya buradan da tabii ki de tutabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama baktığınız taretiniz market tarafına ateş ediyor. O zaman o markete oynayan oyuncular için alarm botuyla birlikte sarmalı aynı anda yine çalıştırıp hasar verebilirsiniz.
Taretimiz gitti. Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Belki mid tarafını, market tarafını daha da rahatlatmak adına taretinizi burada da kullanabilirsiniz. Eğer ee, daha böyle safe oynamak istiyorsanız, mid'i geriden almak istiyorsanız, tabii bu <laughs> taret yanlış yöne baktı.
Taret gitti. Botu geri çekiyorum. Gözcü yerleştiriliyor.
Evet. Frey görünme bir, Frey görünme. Hemen bir tanesini buraya.
Alarm botu çıktı.
Diğerini ise buraya almanız durumunda.
Sarmal bomba yolda.
Bu da yine öncelikle taret kontayla, sonrasında ise alarm botlarının kontayla rahat bir şekilde oynayabileceğiniz kompozisyon. Hatta alarm botunuzu bu durumda zaten taret önce ateş edeceği için daha şu kısımda bırakıp bunu da tam olarak ee, şu kısımda bırakabilirsiniz.
Bot dönüyor. Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Taretin tabii ki de ateş etmesiyle birlikte aynı anda bunları da patlatabilir, patlatabilirsiniz.
Bul, sarmal bomba çıktı.
Bu da böyle bir etki yaratacaktır arkadaşlar.
Ah, gitti taret.
Ya da doğrudan sadece tareti burada info almak için, yavaşlatmak için, belki de taretle burada hop pikleyip vurmak için de kullanabilirsiniz. Sarmallarınızı, her şeyinizi, alarm botlarınızı site'da yine deneyebilirsiniz. Şuraya koyduğunuzda şöyle de bir taktik var bu arada. Hani bu birazcık daha bilmiyorum çok tercih edilir mi ama değişiklik olsun diye belki round başlar başlamaz oraya koyduğunuz an alarm botunuzu buraya, sarmallarınızdan birini buraya, diğerini ise buraya kullanabilirsiniz.
Taret gitti. Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Bunda tabii ki de öncelikle taretin görüşü alınacaktır. Alarm botunu o kısımdan duymayacaklar. Taret ateş etmeye başladığı anda alarm botuna klikleyip sarmallara kliklediğiniz zaman böyle bir kompozisyon ortaya çıkartabilirsiniz.
Buldum. Sa- sarmal bomba çıktı.
Ve tabii ki de son olarak eğer daha da safe oynamak isterseniz alarm botunuzu, sarmalınızı şu şekilde site'lara, yine kutunun burasına, belki şu noktaya, şu ara noktaya, herhangi bir yere tutabilirsiniz.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Onlarda da plant sesini duyduğunuz zaman da ya da alarm botunun sesiyle birlikte hareket edebilirsiniz.
Sarmal bomba çık. Sarmal bomba çıktı.
Ve bu bölümdeki Killjoy kurulumlarının, setuplarının sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse ve aramıza katılmak isterseniz tabii ki de abone olup siz de takip edebilirsiniz. Frey'e de teşekkür ederim katıldığı için. Kendinize iyi bakın. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.